Üç Kafadarlardan herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan.
Ben de Burak.
Ee, bugün Portal ikinin Co-op'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Abi gel o zaman ikinci bölüme devam edelim. Abi buranın adı neydi? Kütle ve ivme.
Bakayım.
Abi ivme ne?
Google'dan bakarız. Google amcaya sorarız. Bak bak bunny yapacağım, iyi izle.
Abi ben,
Sen bunny yapabiliyor musun?
ben yapabiliyorum bak.
Yapam. <laughs> Adam üstüme çıktı ya. Gel giy.
Bineyim mi?
Laboratuvar sen de aynı söyleyeceğim.
Abi benim P P S bir an indi çıktı, tamam.
Gel lan. İner çıkarım, merak etme.
İndi çıktı, indi çıktı. Hop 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 filan.
Sus. Konuşma.
Neden?
Küstüm ben sana.
Ben sana ben sana kafa attım.
Kaçan kovalanır. Ben sana yumurta atarım.
Abi benim kafayı Abi benim kafayı görmüyor musun?
Bıyık atarım oğlum ben sana, sus.
Ben sana bir kafa atsam.
<laughs> Ben sana bıyık atsam keserim. Keserim.
Sanki bıyık atmak. Sen sakal at oğlum bana.
Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal. Uhu, laf kes. Senin e, vidan yeşil, benim.
Abi gel. Neymiş abi?
Bir tane portal açtım.
Bu ne abi? Bir şey diyeceğim abi.
Heh.
Gelsene bir.
Heh.
<laughs> Bak bir şey fark ettim burada. Testi hani bulacak konularını gösteriyor ya.
Evet.
Şu ne abi?
Ellerinizi yıkamayın. Bize söylüyor. Elinizi yıkamayın. Şu blok verme, şu işte şeyin üstünde durma, bu yansıtma, bu el, ağzınızı burnunuz parçalanması, suya düşme, bu zıplama, bu portaldan portala geçiş, bu portalı kafana yeme, bu portalı yok.
Abi gel hadi gel. Of abi düştüm. Gelir misin artık?
Tamam. Gel. Aç portalı. Aç portalı ve zıp başı.
Atla.
Bye bye.
<laughs> Abi. Şuraya kırmızı aç.
Yapılmayacak hata yaptık.
Şuraya. Şuraya aç.
Aç. Şuraya aç bir tane.
Şuraya aç.
Şuraya aç. Şuraya aç.
Şuraya. Şuraya. Abi benim P P S düşüyor acayip ya.
Ah! Abi senin yüzünden yemin ediyorum. Abi bir tane daha mavi aç. Şuraya mavi.
Dur tam süre bitince açacağım. Benimki bitince. Go. Wow.
Boğdum gel. Sen nasıl geleceksin?
Ben de gelirim, ne var? Aa, ne var?
Tamam tamam at. Şuradan şuraya atla. Şuradan şuraya atla.
Tamam.
Tamam.
Gerisi kolay.
Sarıyı da şuraya atla.
Abi niye oraya? Neyse o da olur, doğru.
Akıllı ya.
Ben kendi portalımdan geçmek isterdim.
Tamam.
Gel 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 gel, çak çak. doksana çak. Çak.
Yes, I see you, and no, I don't
Hemen sarıda bir tane çak.
Umurumda değilsin diyor abi.
care.
Bizi umursamıyor.
Pale. Pale la bu. İlk önce şuraya gidelim. Abi tamam. Özür dilerim. Lan. Ne oldu oğlum? Birimiz aşağıda dursun. Tamam, ben aşağıda duruyorum.
Aç oraya portal.
Ee, açtım portalımı.
Şuraya da aç. Abi artistik atlamaya çalışacağım.
Açtım. Tamam atla. Q'ya bas bakayım, bir şey olacak.
Ne oldu lan?
Tamam.
Anlamadım.
Nereye? Ha, oradasın.
Geç şuraya.
Tamam. Geçtim. Tamam, ben yaparım bunu.
Sonra şuraya portal açacağım.
Şuraya açtım.
Sonra şuraya açacağım.
Ben şuraya açacağım.
Tamam, sonra atlayacağım.
Okay, bye.
Evet, tuşlara basalım. Abi tuzak. Kötü.
Hop. Koydum topu.
Ay.
You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle.
Koydum topu. Ya abi.
You should be very wait.
Abi topu yakacağım. Ağzını bunu kırarım. Bir saat uğraştırma.
You're not human.
Kaldım burada. Abi kaldım. Çıkmaz sokak.
I can drop the fake praise.
Abi ya gel.
You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube.
Topu koyup ağzını bunu patlatırım yere. Arkamdan geliyorum değil mi? Evet geliyor. Topu alacak bak salak. Aldı gidiyor ya. Adama bak. Adam gitmiyormuş.
Kandırdım.
Kandırdım topu.
Yapma yapma onu, yapma onu, yapma. Copyright yeri.
Ya abi ya git ya. Copyright yeriz diyor.
Niye abi yemeyin?
Rihanna'nın day e, şey şarkısını söyleyeyim, rakı şarkısını.
Hayır.
<laughs> Şahin Burak Rakı Diamond.
<laughs> Şahin, Burak, Rakı, Diamond.
Copyright. Şahin Burak.
Rakı,
Şahin Burak Rakı Diamond ya.
ayran. Ayran.
Iron Man, Iron Man. Okan is Dishonored, Dishonored Man.
Abi o ne ya? P baby.
Sana şerefsiz dedim. Okan is Dishonored.
Atlas, atlamaz.
Abi yapma. Bana diyorsun yapma, sen yapıyorsun ya.
Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in goo.
Bunda ne varmış? Portaldan atlama. Abi ha bu varmış.
Oh, sorry.
Bak bu varmış.
Ha biliyorum. Bunu buradan şey
I was just thinking about the
Abi peki bu
yapıyordum.
ways humans can die.
neymiş?
You can't die
Ben
Baksana be.
in any of
biliyorum.
Gel gel
Ben
those ways.
burada.
biliyorum.
You just keep testing
Abi o atlamayı ben
Şuraya bir tane.
and testing.
yapayım mı? O atlamayı ben yapamam mı?
With perfect results and no consequences.
Şuraya bir tane. Tamam açıyorum portalı, gel. Geç atla, hızlan hızlan hızlan.
Nasıl?
Atla hızlan. La oğlum.
Nereden hızlanayım oğlum?
La. Ya şunun içine gir. Ha, atla. Atla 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 atla.
Of ne hızlandım lan öyle.
Tamam bekle.
Oo. Ne yaptın?
Bir saniye. Yanlış yanlışa bastım.
Yanlış portalı açtın oğlum.
<laughs> Sarıyı açmam lazımmış. Bekle kapansın.
Of of abi ne hızlandım öyle.
Aa. Bekle dur kapanmış sen de.
Of abi.
<laughs> Sarıydı değil mi?
Evet.
Anam Allah. Allah.
<laughs> Adam kapat. Bir tane şuraya aç, bir tane şuraya. Aç. Şuraya. Bak abi. Dur ha.
Biliyorum biliyorum.
Bak. Tam şuraya portal açtığında o düğmeye bas.
Biliyorum. La tamam biliyorum. Geç hadi geç şuraya. Hızlan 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 hızlan.
Woohoo! İlk önce o düğmeye bas, sonra o portalı aç.
Tamam dur.
Oğlum kafam döndü lan. Lan.
Uç.
Ay, yanlış portalı aç.
<gasps> Yanlış portal.
Aç. Mavi açacak.
Devam et. Devam et yoluna.
Mavi mavi.
Mavi. Bekle. Daha da hızlı. Bom.
Abi ne diyorsun? Kapıyı aç. Gelsene. La gelsene.
Well done. Interesting note. I only created this test to watch test subjects fail, and you didn't, did you must be very, very proud.
Yaratmamı siz başardınız kendinize. Bayağı gurur duyuyor olmasınız. Sizin için dünyada en, en küçük kupasını yapıyorum. Lan!
I'm building the world's smallest trophy for you.
Oğlum gelsene, salak mısın? Lan gelsene. Taba bak basmayacağım lan taba. Sen bana bakarak yapıyorsun. Abi gel.
Geliyorum bak. Bir baksana bak.
Yap hadi. Hadi hadi. Çıkma oradan. Ağzını bunu kırarım. Abi daha demin portalı bugladın ama. Zıplarken senin kafanı böldüler.
Vallahi mı?
Hı hı. Ben gördüm.
Nasıl gördün?
Boş ver.
Tek gözle mi?
Ben kendim parçalanırken çok merak ediyorum.
Taptan bas filan.
Bakamıyorsun.
Aynen.
Akıllı.
The best way to build confidence is to
Çocuk çok akıllı bak.
Bak e,
Sen de beyin zeka.
acknowledge your insecurities.
şey var, şu varmış. Abi bu ne?
Can you write down all the ways you feel
Şu.
Bakayım.
unworthy or ashamed or inferior?
Geliyorum bekle. Hangisi?
Şu.
Abi suya düşmeyin diyor işte ya.
You don't have the time.
Suya.
Just look at how much better you are in blue.
Ha ben bu, bunu da biliyorum.
Su nerede oğlum?
You are very good at being an adult.
Ya sus sus pale.
Şu mu?
Konuşma. Gel. Ya gelsene oğlum. Bu, bunu ben yapacağım gel. Aç abi şuraya portalını gel. Dur bekle. Aç. Bak şurada bir yer var. Oraya portal aç. Oğlum bir çıkamadım ya. Aç yine aynı şekilde. Oradan sakın o, bak şuradan girme, şuradan girme. Gel şuradan. Gel gel gel. La gelsene. Bak sana e, şey mavi portalı şuraya açacaksın az sonra.
Tamam.
Ama şu düğmenin üstünde duracağım bak hep.
Tamam.
Hadi ben hızlanayım biraz, bekle.
Git hızlan.
Ama hiç abi oradan topu alacağım, sakın düğmenin üstünden kalkma.
Hızlandığında söyle.
Hızlandım abi. Heh, tamam. O düğmenin üstünden kalkma, topu alacağım. Top aşağı düşüyor çünkü.
Ne yapıyorsun? Çık yukarı, yukarı çık. Yukarı çık yukarı. La yukarıya çık, geç şuradan. Topu vereceğim sana. Hani topu verme meselesi vardı ya, işte o buradan kaynaklanıyor. Bir, iki, üç, tut. Hah, helal olsun.
Nereye koyacağız?
Bak şimdi şuraya bir tane portal, şuraya bir tane portal. Gel. Şuraya koy. Nasıl da biliyorum ama. Koysana.
I thought you were master at this, at this, but I can appreciate your desire to stop the smell testing.
Abi. Bunu daha az da olacağını düşünmüştüm. Ama durup testin kokusunu alma arzusunu takdir edebilirim.
That
Aldığınız diğer koku mu? Bu bende yarattığınız büyük hayal kırıklığının kötü kokusu.
That's the stench of my utter disappointment in you.
Bir de eksi puan var. Abi yapma şöyle ya.
Beni bulsana.
Gel şuraya.
Beni bulsana be. Orada değilim, orada değilim. Orada değilim. Testin şey dolapların oradayım.
İçeride mi?
Dolapların oradayım. Bulsana beni be. Dolapların oradayım diyorum.
Dolap. Ha.
Neredeyim bu?
Allah. Gel şuraya gel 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 gel. Oğlum geç yerine. <laughs> Adam hala saklanma. Abi ya öyle yavaş yavaş yürüme, ağzını bunu kırarım ha. Vallahi bak portal atarım kafana. Koca domates kafalı seni. Bunun sekiz bölümünü birden çekelim. Bu bölüm uzun olsun. Tamam mı?
Tabii ki de olacak.
Okan tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Pipet Atlas.
Okan.
Asya.
Okan. Okan.
Ha.
Pansiyon.
<laughs>
<laughs>
Beklerim onu videodan sonra şeye konuşmaya.
Tamam. Ah.
Remember when I told you that you were the only
Bak yine bir
Bu
subjects to pass
what
neymiş?
the calibration test?
Aa, bu kolaya benziyor şeylerden.
what
Aa, bu ne böyle?
I lied.
what what ne diyorsun karşım sen benim?
There are five thousand other subject teams in
Abi ne oluyor?
Bu ne abi?
direct competition with you.
Baga gir. Ne olacak burada ben anlamadım.
Ben de
Don't
Buraya portal.
anlamadım.
worry, you are in the lead.
Abi biz buraya yukarıya nasıl? Bir dakika.
Ha, ben buldum. Yapabilir miyim?
Ne yap? Yap.
Dur ben yapacağım, bekle.
Yap.
Sen elleme portallarımız, tamam?
Orada. Tamam.
Abi böyle. Gitmiyor bu.
Gideceğini mi sandın? Abi benim kapı lan.
Aa abi burada yer varmış, gelsene ya.
Abi <laughs> portalın içine sıkıştı. Ha, daha demin ki sen mi yapacaksın ben yapacağım, bana ne?
Gelsene abi. Ben yapacağım onu. Ya ben yapayım.
Ben
Ben.
küstüm. Heh.
Ben de küseceğim.
Ah, yap şunu lan. Bak arkanda çok pis hareketler yaparım. <laughs> Aç şuraya sarıp e, mor portalı. Ya abi. Abi lütfen aç.
Küstüm ben sana.
Abi ya lütfen.
Abi aç.
Abi ya.
Hayır abi.
Ya küserim bak. <laughs> Aferin adamım. Ya bak tam şaka yaptım. Hadi. Nasıl olacak ama hep böyle bir saat döneceğiz mi? Ana düğme. Bastım. Oha adam çözdü. Adam hacker. Bastım.
Hacked by Azaza.
Havada tutamadım. Oha tuttum.
Begin juggling test in three, two, one.
Oha tuttum abi. Havada tuttum. Hokkabazlık testi başladı. Ben topları yak.
Oha kaç tane top geldi lan. Gel yakalım abi gel. Abi hayvan kadar.
Abi dışarıya atabilir miyiz? Dışarıya acaba.
Habire abi habire top düşüyor.
Yaktığımız topa top düşüyor. Abi dışarı atabiliyor mu? Aa top gitti.
Ben attım aşağıya top.
Bakın bir tane daha atacak mı?
Ee top atmıyor lan. Abi geç ya, bunu yakmayalım geç.
Yok yok ver ben yakacağım.
Hayır lan. Hayır.
Elveda de.
At bir bakayım bir at bir. Attı mı?
Top geldi.
Aa geldi lan.
Sen geldin.
Ha abi bak benim hareketi yapacağım. Ee, tebe bas. Tab, tab. Oha ben basacağım. Geç abi oraya. Dur bekle. Abi biraz geri git. Heh. Olur bekle. Beyler biz böyle smash basıyoruz. Portal ikide nasıl smash basılır? Aha de böyle. Abi bu ikinci bir yerin dördüncü bölüm oluyor değil mi? beşe geçiyoruz şimdi.
Sanırsam beşin altıncıya geçeceğiz.
beşe geçeceğiz bence.
Her ne altsa. Bence altı.
Bence beş. Bakalım. Bakalım. Kim kazanacak?
Merkeze gitse. Annesi bitirdikten sonra bakarız.
Lan ne merkezi oğlum? Şimdi çıkacak bölümde yazıyor ya.
Ha, aynen aynen.
Bence beş.
Did you notice I didn't even stay to the end of your last test?
Za ne varmış?
I was confident you could finish.
Oha. Atlamalı var. Ben atlayacağım.
Oha oha abi çok güzel.
Do you know where I was? I was outside watching some deer frolic.
Hadi bay bay. Ben de geliyorum.
You don't even care about the
Abi.
E bu kadar mıydı?
outside, do you?
İyi günler. Hadi bitti.
Abi bu kadar mıydı?
Gel çak. Bir tane daha çakalım kameranın önünde. Ha.
Yes.
Abi benim bayrak mükemmel ya.
Something you need?
Baksana bayrak. <laughs> Geliyor.
Dur abi dur bitirme. Gelsene. Lo. Abi ne yapıyorsun? Hadi çocuk beyinsiz ya. Bir dövsün la şunu. Kanka senin sen senin gitmen lazım diyecektim. Gittin mi? Sen gideceksin. <laughs> Adam takıldı. Gittin mi sen? Oha gidemedi salak.
Gittim.
Hayır abi.
Ha benim de şuraya portal açacağım.
Aynen aynen.
Tam giderken açmam gerekiyor. Ha yok gerek yok lan, şuradan açılıyor. Ee diğer portalımı nereye açacağım oğlum?
Arkaya.
İyi de nasıl açacağım?
Denenene. Bir dakika.
Hayır, nereye açacağım? Onu bilmiyorum ki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya açacağım.
Nereye lan?
Gel.
Açtım oraya.
Gel arkasına, arkasına.
Arkasına nasıl açayım işte.
E gel.
Dur bir dakika, uçarken bir şey yapmayı deneyeceğim, bekle.
Aa. Oradan nasıl basmayı düşünüyorum?
Abi göremiyorum ki bile, etrafımı bile göremiyorum.
Sen de portal çıktı gidiyor.
Ee, nasıl olacak abi bu iş? Abi dur sen, ben senin üstüne çıkmaya... Abi dene. Gel abi.
Ha. Çıkılmıyor abi. Bak yapamıyoruz. Benim portal silindi öyle. Burada başka bir şey yapmamız lazım ama. Anladın mı? Anladım mı acaba?
Nasıl?
Bir dakika. Ben şuradan ama portal açamıyorum değil mi? Doğru. O senin portalın değil mi?
Bekle. Bir şeyler buldum gibi ama.
Onu açsam ben de bunu buradan açsam yine olmaz.
Ee, abi ne biliyor musun? Buldum.
Anladım anladım, tamam tamam. Sen şuraya bir tane portal aç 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 aç.
Ben de anladım.
Aç. Tamam. Şuraya da aç bir tane.
Ee, diğer portalımı açtım.
Tamam aç bir aç. Tamam, bekle. Allah takıldım ben. Heh. Abi bak şimdi.
Ha.
Aa, ben yine hata yaptım.
Ya bak sen orada kalacaksın, tamam mı?
Ha?
Sen oraya bir tane portal açacaksın. Arkasına bir tane portal açacaksın. Abi portal açsana bir. Aç şuraya. Bir de arkasını aç. Hah, bekle öyle.
Ben.
Allah ne güzel uçtum lan öyle. Dur bekle.
Ha.
Şimdi bekle. Şimdi buraya portal açacağım. Hop böyle de uçacağım. Peki sen nasıl geleceksin?
Gelirim.
Ha, ee... Yok gelemezsin.
Geldim. Böyle gelirim.
Aa doğru lan.
Gel. Gel çakak gel gel. Kamera var.
Dur lan ee, bir de ne zamandır taş kağıt makas oynamıyorduk.
That is not part of the test.
Gel oynayalım.
Hmm.
I defy you to tell me there's a purpose to what you're doing.
Allah. O yine mi bu be? Ah. Yine mi bu? Salladım ama bakayım nereye ışınlayacak. Abi adam uçtu ya. Sen burada dur. Dur burada.
Sen dur sen.
Abi.
Sen dur.
Ya.
E sen dur.
Abi.
E sen durur musun? Abi ya hep ben duruyorum. Hı.
Ha, bunu açtı. Ee.
Evet, bizim şey attığımız yer neredeydi o?
Şurada şurada.
Nerede?
Onun alt tarafında falan da evet.
Ha tamam tamam.
Şimdi bekle. Ee, ee, buraya gelince ne oldu?
Bir olan.
E abi buraya gelince ne oldu şimdi?
Ben de anlamadım. Bir dakika.
Ee, ben burada kaldım.
Geber.
Abi açar mısın?
Bekle bir dakika.
Abi!
Ha, anladım anladım. Tamam tamam bekle.
E burada kaldım.
Ha, bekle, bloğu alacağım geleceğim, bekle işte.
Blok nerede oğlum?
Şurada blok vardı abi kocaman.
Ha.
Kapıyı açınca göreceksin şimdi. Allah blok yani. Ha blok yakmam ben blok. Lan yanma Allah'ım düşme ya. Heh attım iyi lan. Helal olsun bana.
Abi hadi ben burada kaldım.
Al al açtım.
Abi açmadı. Ha.
Ben şuraya portal açacağım. Bir tane de şuraya portal açsak. Bekle bir dakika.
Oraya nasıl açacaksın oğlum?
Onu sen yapacaksın işte. Ama nasıl?
Dur. Ha buldum. Nasıl biliyor musun?
Hı.
Sen bir tane şuraya portal aç.
Ha açtım.
Ee, git bir de oraya, şuradaki yere aç.
Hmm.
Zıpla.
Doğru.
Tamam. Tamam zıpla yani. Orada portal açacak yer var mı?
Ee, heh.
Heh. Tamamdır. Aç bir yere. Abi gel buradaki bir yere aç.
Al. Gel.
Veya dur abi. Ha, tamam.
Ya oğlum bitti bitti gel.
Geldim mi? Abi yeni hareket geldi.
The world who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little
Aha dans. Bakayım.
Yeni hareket.
thing. Humans.
Hadi disco disco partizane.
That's what you look like right now.
Partizane.
You're better than that.
Abi şey e, dalga.
Dalga.
Ya, gel yan yana geçelim, gel yan yana.
Ha sen de şey yap abi, şunu yap.
Hadi bir, iki, üç.
iki, üç.
Really? Not even humans do that anymore.
Abi dalga dalga.
Abi insanlar diyor.
Cidden insanlara
Abi bu burada biraz önce söylediğimiz şarkıdan copyright yemeyiz değil mi?
disco disco partizaneden mi?
Evet.
Biz onun Türkçesini söyledik.
Nasıl yani oğlum? Yer miyiz yemez miyiz?
Boş ver. Yemeyiz.
Tamam. Ben copyright işlerini pek fazla bilmiyorum da.
Boş ver. Aç değiliz. Kolay kolay yemeyiz. Uhu.
Espri yok. Pipet. Pi baby.
If your confidence is still not high enough, remember nobody is created perfect.
Altı yeni teşekkür. Aa yine atlamalı yer var.
Even I was created with an imperfection.
Aha for.
Nerede?
I was given too much empathy with human suffering, but I overcame
Nerede lan?
Burada deliği var ama.
my handicap.
Dur.
That's a true story.
Şurada mı acaba? Abi bu ne böyle etrafta? Her tarafta atlanacak yerler merler var.
Benim be-, beyin zındı.
Aynen.
Blok, bloğu almamız lazım ama nereden alacağız o bloğu? Ha.
Blok nerede?
Blok. Ama bloğun tuşu nerede? Olay o.
Bloğun tuşu şurada.
Bloğun tuşu şurada ise seni oraya fırlatalım. Da nasıl fırlatacağız olayı? Şurada yere düşmelik bir yer yok.
Şöyle bak. Bak bak.
Allah gittim.
Bak böyle. Bu, bırak bırak.
Kanka ben
Taptan bak, taptan bak. Bakıyor musun?
bakıyorum.
Bak anda böyle.
Ha, evet babayı öyle. Bana şuraya bir portal açsana kanka, ben gelemiyorum.
Nereye?
Şuraya. Tamam. Ne bakın oğlum?
Arkanda lan.
<laughs> Abi. Ya. Ya.
Tamam abi gel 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 hadi. Ne zaman?
Lan Allah.
Son anda geçtim var ya. Bas bir, bas bir olan. Ha, basamıyorsun ki.
Bas.
O da var.
Bas. Basamıyorum. Gene öğrendiğimiz bir şey.
Ee, abi nerede atlayacağız ki? Atlamalı yer var mı?
Bekle bekle bekle.
Atlayacak yer de yok. Oğlum. Abi oha.
Buldum evet. Evet burada. <laughs> Ha.
Ha ben buldum.
Oraya nasıl portal açacağım gerizekalı.
Ben biliyorum.
Şöyle. Şöyle.
Hayır oğlum.
Ya bekle bekle. Sen bir şuraya portal açsana, şuradan şuraya.
Nereye?
Şuradan şuraya şuraya.
Ha bak nasıl oluyor ben biliyorum. Bek.
Bak şuradan şuraya uçacağım.
Ya bekle ya sen bir bekle.
Oradan aşağı düşeceğim portal.
Ya sen bir bekle.
Ananı.
Lan bekle.
Anladım abi ya. Oraya portal açacağız, oradan uçacağım.
Tamam. Açtım ben portalları.
Ana. Abi ilk önce bir gelsen şuraya bir destur. Bir gel. Şuraya, şuraya portal aç. Ben devamını biliyorum, yapacağım.
Nereye? Şuraya.
Hı hı.
Geç.
Aç. Şimdi devam.
Kal orada, kal orada.
Hı hı.
Hareket etme. Bekle daha geçme ha.
Tamam.
Tamam. Uç.
Yaptın mı?
Uç. Uç.
Uçan Burak.
Ne güzel uçtun. Ne oluyor lan anlamadım. <laughs> Bak.
Çocuğun beyin uçtu.
Aynen. Nerede lan? Nereye düştü? Ha oraya düştü. Oha o da o da uçuyor kanka. O da uçuyor.
Gel blok gel. La oğlum aşağı gitti ya. Gel.
Hayır yemezler onu. Ya. Ben de böyle yaparım.
Kes. <laughs> Başka yere atacak portal yoksa.
La gelsene.
Ya. <laughs> Za.
Abi oradan geçme abi oradan. Ha oradan doğru doğru. Ha dur orayı bir tekrar edeceğiz.
Ee, oradan mı atlayacağız? Tamam.
Yine ayarla.
Basit. Geç içeri. İlk sen git.
Ay gel gel ilk önce gel.
Abi ilk sen gitsene.
Hadi gelsene yeğen.
Abi ilk sen git.